John Forsyth.
Vitesi düşürürsen köpekler üşüşür. Mahalle geceleri Teksas'a dönüşür. İşim gözlemlemek, reis payı benimle bölüşür. Dikkat mesafeye, bazen olmaz geriye dönüşür. Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler. Sabır sonunda bunlar inan bana en üst raddeler. Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saate gel. Kariyerini deler geçer kurşun gibi kahpeler. Daha mı güçlüler, kucağıma düştüler. Bilirdim bıçağımı, abiler tırsağa dönüştüler. Bu sefer fırsat elimde, gölgemle yarışmıştım ben. Karıştıysa gözyaşın kanına çocukken eminim kendimden. Sakın kilomu takma, girmeyeceksen altıma. Bir ton cahil kardeşim var, gidersin ha. Sakın kilomu takma, girmeyeceksen altıma. Bir ton cahil kardeşim var, gidersin altına. Sürüneceksen sürün, dik durmaya çalışma. Sürüneceksen sürün, dik durmaya çalışma. Sakın kilomu takma, girmeyeceksen altıma. Bir ton cahil kardeşim var, gidersin altına.
iki yüz ibre vurdum duvara. Fark etmem yirmi yıl aldı, kafam bozuk bu ara. Çeviririm tek ayak üstünde onlarca numara. Ama annemi aramam, çalsa da konuşamam. Karnı tok yalanlara ama yer gibi yapar. Kabalığına şikayetçi ama şartlar değil ki var. Mama olmadı da beni yakan onu da yakar. Bilmez maddiyat beni korur manevi dualarla.
Vurdum balık gibi kendimi otuz beşe. Çalışmam beleşe anca drink money cash'e. Neler aldım bir bilsen gider gibi markete. Üçlük beşlik hesap yok, torpilli koy sepete. Çocuk yaşta tanıştığım Ali Efe Mete, bir ev parası vermiştir o da Mete ve K K. yirmili yaşlarda son hatırladığım öğretmen çocuk sahibi oldu, adları Ali Efe Mete.
Çare ara canı durma, birçoğumuz yaralıyız. Ölümden birkaç adım ötesinde var paradis. Günahlarım Jenga gibi biriktikçe delirdim. O mahalle köşesinde birçok kurşun erittim. Yapışmış yakamıza gayrimeşru sorunlar. Kurtulmayı denedikçe eksiliyor çocuklar. Karakolda ifadeler, sokaklarda şarkılar. Yaşadıkça dahiliz bu hayat denen oyuna. Çocukluktan bileğimde kelepçeler var benim, o yüzden bütün bu şehir bana gelir dar bebek. Her gecenin sabahında bir mahkemem var benim, gecelerim uzun bir ton sıkıntımız var bebek. Çocukluktan bileğimde kelepçeler var benim, o yüzden bütün bu şehir bana gelir dar bebek. Her gecenin sabahında bir mahkemem var benim, gecelerim uzun bir ton sıkıntımız var bebek.